Pharmatopia Vizyoner Eczacılar Derneği'nin hazırladığı Bi' Doğrusu Var podcast'inden herkese merhaba. Ben Dilek Er, dermatologların en fazla tavsiye ettiği ve hayat değiştiren çözümler sunan La Roche-Posay markası ve yine dermatologlarla geliştirilmiş Amerika'nın bir numaralı dermokozmetik markası olan CeraVe markalarından sorumlu eğitim müdürü olarak çalışıyorum. Yaklaşık 11 yıldır L'Oreal'de bu markalardan sorumlu olarak çalışıyorum. Bugünkü konumuz cilt lekeleri. Her iki kişiden birinin cilt problemi olan lekeler, leke görünümü ve buna yönelik çözümleri konuşacağız. Çok sevgili eczacımız Ayça Hanım bizlerle birlikte ve bizlerin sorularını yanıtlayacak. Ayça Hanım, leke bakımı hakkında bize detaylı bilgiler verebilir misiniz?
Tabii Dilek, öncelikle burada seninle olmak benim için çok büyük bir keyif. Teşekkür ediyorum öncelikle. Leke hakkında aslında söylemem gereken ilk şey bunun çok sabır gerektiren ve uzun bir süreç olduğu. Leke gerçekten inatçı, uzun süren bir cilt endişesi. Bakın cilt tipi demiyorum, cilt endişesi. Merak etmeyin, geçecek öncelikle. Şimdi lekenin birçok çeşidi var. Gebelik lekesi, gebelikten sonra oluşan leke, güneş lekesi, yaş alma lekesi, yani o kadar çok başlık var ki bu sebeple eğer bir lekeniz olduğundan şüpheleniyorsanız benim şahsi fikrim, mesleki görüşüm önce bir dermatoloğa danışılması, doğru teşhis ve doğru tedavinin planlanması.
Lekenin farklı kaynakları olduğunu söylediniz. Peki nedir bu leke tipleri?
Şimdi şöyle temel olarak başlıklandırmam gerekirse melazma, yaş alma lekeleri, yoğun güneş maruziyeti sonrası oluşan lekeler, akne sonrasında oluşan pembe lekeler, hepimizin gördüğü ve maalesef çok uğraştığı lekeler olmak üzere başlıklandırabilirim açıkçası. Ama tekrar söylüyorum, en doğru teşhisi dermatolog koyacaktır. Biz de eczacılar olarak danışanlarımıza tamamlayıcı veya destekleyici bakım rutinleri oluşturacağız.
Tamamlayıcı ve destekleyici bakım rutini dediniz. Tam olarak nedir bunlar?
Tamamlayıcı ve destekleyici bakım rutinlerini aslında danışana verilen tedaviye destekleyici, tedaviyi besleyen bakım rutini olarak düşünebilirsiniz. Şimdi lekede genellikle işlemsel protokoller yapılıyor hekimlerimiz tarafından. Fakat bunun bir de evde bakım kısmı var ki işin belki %80'ini bu kısım hallediyor. O yüzden kişi işlemlerine tabii ki düzenli olarak gitmeli, fakat bunun yanında gerçekten güncel, arkasında klinik çalışmalar olan, uzun araştırmalar olan aktif maddeleri de takip etmeli. Çünkü gerçekten leke çok inatçı ve leke sahibi danışan artık o kadar yorgun ve bezgin bir şekilde eczaneye geliyor ki zaten her şeyi denemiş yani hani. O yüzden en güncel, en araştırılmış, en sırtını klinik çalışmalara dayayan etkin maddeler bir eczacı olarak benim de Danışanlarıma en önerdiğim maddeler oluyor. Örneğin La Roche-Posay'in yeni çıkarttığı Mela B3 serumda olan Melazil aktif maddesi gibi.
Mela B3 dediniz. İçeriğinde melasil yer alıyor. Peki bu melasil nasıl bir içerik?
Şimdi Melasil aslında bizim önümüze yeni çıkan fakat 18 yıllık bir araştırmaya dayandırılan aktif bir molekül. 100.000 tane etken madde arasından seçilmiş ve ben bunu ilk duyduğumda gerçekten çok şaşırmıştım. Epey özel bir molekül yani. Aslında oluşan lekeyi tedavi etmekle kalmıyor, aynı zamanda lekeye sebep olan melanini oluşturan bileşenleri yakalıyor hemen ve lekenin tekrarlamasının da önüne geçmiş oluyor. O sebeple yani bu ürün bence çok özel çünkü yani lekeyi sadece tedavi etmiyor. Bir daha bir daha bu sorunu yaşamamızın da önüne geçmiş oluyor.
Peki Mela B3 çok etkili bir leke bakımı sağlıyor dedik. Hangi leke türlerinde özellikle önerebiliyoruz Mela B3 serumu?
Yani aslında gebelik sonrası oluşan lekeler, melazma lekeleri, akne sonrası oluşan yani enflamasyona bağlı lekelerde veya güneş maruziyeti sonucunda yakamızı bırakmayan lekelerde dahil olmak üzere kullanabiliyoruz. Yani neredeyse tüm leke çeşitleri diyebilirim aslında. Aynı zamanda ürünün şöyle güzel bir özelliği de var. Tüm cilt tipleri ve fototipleri üzerinde test edilmiş. Yani bu demek oluyor ki hassas ciltler dahil olmak üzere tüm cilt tipleri tercih edebilir.
Gerçekten çok etkileyici. Ben de çok etkilendim. Melasil'i farklı kılan aslında bu güçlü etkisi diyebilir miyiz?
Şimdi ben yine aynı noktaya değinmiş gibi olacağım aslında ama leke tedavisi gerçekten sabır ve süreklilik gerektiren bir süreç. Bu sebeple doğru aktif maddenin seçilmesi çok önemli. Bu noktada Melazil'i aslında farklı kılan noktalar evet var, güçlü yönleri var. Şöyle ki tekrarlama karşıtı özelliği gösteren bir aktif madde oluşu gerçekten tedavinin sürerliliği için çok önemli. Aynı zamanda örneğin bizim enflamasyonda kullandığımız niasinamid veya cilt yüzeyini yenileyen retinol gibi lekede hali hazırda kullandığımız aktif maddeler de bu ürünün içerisinde var ve bu melazil, retinol ve niasinamid hep beraber sinerjik bir şekilde çalıştığı için aslında ürün gerçekten diğer leke ürünlerine göre epey güçlü olacak gibi duruyor. Ayrıca eklemek isterim ki Mela B3 serumu hem klinik çalışmalarda hem de danışanlarımızda gördüğümüz üzere sadece bir haftada inatçı koyu lekeler dahil etki gösteriyor.
Leke bakımı için cilt ihtiyaçları doğrultusunda dermokozmetiklerle oluşturulan tam bir rutin diyoruz o zaman.
Evet, kesinlikle öyle diyorum Dilekçim. Fakat bir şey eklemek istiyorum ki leke bakımında kullandığımız ürün kadar önemli olan bir şey var. Güneş koruyucular. Mutlaka gündüz bakım rutinimizin son aşamasında SPF değeri yüksek bir güneş koruyucu ediniyoruz ve bu güneş koruyucu da mutlaka cilt tipimize uygun oluyor ve gün içerisinde yenilemeyi unutmayın.
O zaman herkese sağlıklı günler dileriz.